Günaydın. Şu an bir hastane otoparkındayım ve annemgilin hastanede ufak bir işi var. Onları bekleyeceğim. Umarım çok uzun sürmez. Çünkü o zamana kadar ders çalışacağım arabada. Hastanede de aslında çalışacak yer olabilir ama açıkçası hiç gidip o hastalık kapma riskini almak istemedim. O yüzden arabadayım şu an ve ders çalışacağım. Bir mezun senesinde neler yapabilirsiniz? Hastane otoparkında ders çalışabilirsiniz. Hastaneden çıktıktan sonra da annemin bir arkadaşına kahvaltıya gideceğiz bu arada. Bana da böyle bir mekan değişikliği olur diyerekten gitmeyi kabul ettim. Aslında evde de kalabilirdim. Ama böyle ufak sosyal aktiviteler iyi geliyor tabii mezun senenizde. O yüzden ben de şimdi tabletimi yanıma aldım. Sonra kalemliğimi yanıma aldım. Tabletimden soru çözeceğim şimdi. Saat de dokuza falan geliyor. Erkenden geldik hastanede işleri daha kolay halledebilmek için. Öyle yani ben bekliyorum. Umarım bu bekleyiş çok uzun sürmez. Çünkü acıkıyorum da aynı zamanda. Ben acıkınca çok yani aç aç ders çalışamıyorum. O yüzden umarım çok acıkmam. Temennim o yönde yani şu an. Evet. Merhabalar, yine ben. Şu anda saat iki buçuk oldu. Tekrar hastaneye geldik. Annem bir sonuçları almak için geldi. Şimdi onları bekleyeceğim. Umarım bu sefer çok uzun sürmez. <laughs> Çünkü sabah biraz bekledim onları. Onları beklerken bu arada biyolojiden tekrar testlerimi çözdüm sistemler için. Ve daha doğrusu biraz konu özeti okudum sistemler açısından. Çünkü ben A Y T biyolojide sistemleri tekrar etmedikçe hemen unutuyorum. Bunun olmaması için o tekrar notlarımı okudum biraz. Yani elimden geldiğince verimli geçirmeye çalıştım. Yani annemin arkadaşına gittik, işte kahvaltı yaptık falan, biraz sohbet ettik. Açıkçası benim için güzel oldu. Güzel vakit geçirdim ve biraz sosyallik yani önemli bence mezun senesinde böyle ufak tefek de olsa sosyallikler. Eve gidince de açıkçası direkt derse başlamayı düşünüyorum. Çünkü bayağıdır sohbet muhabbet <laughs> dinlendim açıkçası. Eve gidince de böyle uzun bir süre ders çalışmayı planlıyorum umarım. Arada bu arada kar atıştırıyor. Çok güzel yani karın yağışını izlemek. Keşke durmadan yağsa ama tam böyle güzel başladı diyoruz ve kar tekrardan duruyor maalesef. Sabah hava çok soğuktu. Allah'tan şu an hava o kadar soğuk değil. Şimdi ne yapacağım? Şimdi büyük ihtimalle annemgilin bir yarım saatlik kırk beş dakikalık gibi bir işi var. Onlar o işlerini halledene kadar ben ne yapsam diye düşünüyorum. Sabah yanıma bir A Y T matematikten test almıştım. Üf, İnsanlar bana bakıyor ya.
Görüyor musunuz? Test kitabından koparmıştım. Bunu çözeceğim şimdi. Allah'ım yarabbim. Limitle alakalı bir M E B kazanım testi. Tekrar amaçlı paraf yayınlarının bu testlerini çözüyordum. Yanıma aldım. Yanında kalem falan da var. Şimdi bunu çözeceğim. Çok iyi. Videonun ikinci gününden herkese merhabalar. Dün çektiğim videolar birazcık gözüme kısa geldi. O yüzden dedim ki bugün de devam ettireyim. O yüzden bu video iki günlük bir video oldu. Dün akşam size söylemedim ama ben Y K S başvurumu yaptım.
Yine hafif bir dejavu yaşadım. Geçen sene tabii başvurumu yaparken daha heyecanlıydım. Ne olacaklardan habersiz. Tabii bilmiyorsunuz <laughs> yani böyle mezuna falan kalacağınızı. Ben geçen sene o başvurumun ilk ve son olmasını istemiştim. Öyle olmadı. Bu sene de başvurdum. Umarım bu sene çok daha iyi bir sonuç olacak. Ve sitede dolaşırken eski sınav sonuçlarımı falan gördüm. Yani bilmiyorum. Mezun senemde yaşayabileceğim bütün duyguları artık bu son aylarda daha da fazla yaşadığımı hissediyorum nedense. Neyse dün ben başvurumu yaptım ve dün buraya kar yağmadan kar tatili oldu. Sonra sabah bir kalktık, her yer bembeyaz. Oldukça fazla kar yağmış. Bu yılın ilk defa bu arada esaslı yağan karı ve çok güzeldi bence. Yani zaten sabah bir kalktım, kar çok güzel bir şekilde yağıyor. Kalktıktan sonra ben biraz ders çalıştım. Çünkü öğlen Rüya'yla işte bir şeyler yapmayı planlıyorduk. Dışarı çıkıp işte kar oynarız, kar topu oynarız gibi gibi. Böyle planlarımız olduğu için dedim sabahtan biraz fazla çalışayım. Özellikle matematik çalıştım bu arada. Ders çalıştıktan sonra da Rüya'yla bir film izledik. Rüya bir film bulmuş. Şu sıralar Rüya biraz İngilizcesini geliştirebilmek için e, İngilizce altyazılı filmler izliyor. Genelde dublaj izliyordu ki ben Türkçe dublajlı filmlere çok karşı değilim de hiç sevmiyorum izlemesini. O yüzden Rüya Türkçe dublaj izlemek istediği için, ben altyazı izlemek istediğim için sürekli bir ayrıma düşüyorduk. Artık bu konuda çok sıkıntı yaşamıyoruz çünkü Rüya da artık İngilizce altyazılı izliyor. Yani daha doğrusu pardon, İngilizce altyazı değil. Rüya da artık Türkçe altyazılı izliyor. Zafer bizimdir arkadaşlar. Neyse, Rüya bir film bulmuş. Scrapper, Hırçın diye bir film. Onu izledik. Gayet güzeldi bence. Filmi izledikten sonra işte bir markete gittik. Rüya ile biraz karda oynadık falan. Güzel bir gündü ya bugün. Hem ders çalıştım hem ailemle vakit geçirdim. Şimdi ne yapacaksın derseniz eğer ders çalışacağım. <laughs> Ne çalışacağım biliyor musunuz? Fizik. A Y T fizik çalışacağım. Çünkü A Y T fizikte ben bayağı gerideyim. A Y T fizik çok sevmediğim için çalışmayı, çok nasıl desem konulara olan ilgimin az olmasından dolayı A Y T fiziği çalışmak bana biraz zor geliyor. O yüzden konularda diğer derslere nazaran daha hızlı bir gelişme gösteremiyorum maalesef. O yüzden şimdi A Y T fizik çalışacağım. Hiç mutlu değilim bu arada bu yüzden. Bir şekilde çalışacağım yani. Umarım.